Evet, iyi akşamlar sevgili arkadaşlar.
İyi akşamlar, herkese merhabalar.
Tabii biz biraz böyle şimdi mesafe koyduk. Ee, eldivenlerimiz de elimizde.
Evet, e, dünya olarak, e, sadece Türkiye'de dünya olarak e, sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Salgın bir hastalığın e, pençesinde bütün dünya diyelim. Biz de bugün e, korona vakasını konuşalım. Taze taze sizlere e, şu ana tarihe, arşive geçirelim istiyoruz. Burada neler yaşanıyor, ne oluyor, biz neler yaşıyoruz, e, internetten duyduğumuz şeyler.
Şimdi tabii yani gerçekten çok üzücü bir dönemden geçiyoruz. Gerçekten hiç beklemediğimiz bir dönemden geçiyoruz. Ee, tabii ki bu olay hani Çin'den çıktı ee, ve işte e, önce bir hayvanlardan insana geçti ve insanlardan insanlara e, mutasyona uğrayarak geçti e, bu virüs. Neden korona? Korona aslında taç demek. E, virüsün şekli taca benzediği için e, bu adı vermişler ve e, şöyle bir e, geçişi var. E, proteinlere şöyle diyeyim, beş tane protein dizilimi var ve, ve bu protein diziliminden genelde virüsler atıyorum üçüncüye bağlanır. Üçüncüye bağlanır. Bir sonraki insan geçince yine üçüncüye bağlanır. Tabii bu mutasyon uğramamak, uğramadan birbirlerine e, transfer, transfer olur virüsler. Ama bunda bundaki olay farklı. Kodlama var bunda. Yani beş tane protein var. Bir insanda üçüncüye bağlanıyor, öbüründe beşinciye bağlanıyor, öbüründe birinciye bağlanıyor. Kimisi de bir üçe bağlanıyor, dört beşe bağlanıyor, bir beşe bağlanıyor falan. Dolayısıyla farklı farklı e, çok e, diğer virüslerden en büyük farkı hızlı yayılması. Hızlı yayılması derken e, virüslerin, bu koronavirüsün üç saat kalıyor. E, şeyde plastikte iki gün kalıyor. Havada üç saat kalıyor. Ya bu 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 rakamlar çok önemli.
Bu, bunu ben bugün gör, bunu ben bugün gördüm. Gerçekten böyle bir şeyse hakikaten sıkıntılı yani. üç saat havada kalması.
E, sıkın. Evet bu, ama şöyle üç saat havada kalması. Mesela konuşuyoruz ya şöyle.
Evet.
Mesela konuşuyoruz. Ben, ben hava çıkıyor ağzımdan.
Evet.
Direkt sana doğru hava çıkıyor.
Tamam.
Sen yakın olursak eğer, mesela şu mesafeden olduk.
Evet.
Dedik sana, direkt sana geçer. Çünkü burada bir itme kuvveti var. Ama mesela yolda yürürken mesela atıyorum mesela şöyle diyelim. Konuşuyorum mesela <coughs> hapşırdım. Bunlar direkt seni enfekte etme nedenleri. Ama mesela yolda yürüyor. Adam mesela işte infected bir arkadaş. Yolda yürüyor. İşte konuşuyor ama yürüyor. Önü boş. Sen de peşine geçtin. Bunun pek etkisi yok. Ama şu hareketin, şu mesafeden hareketin etkisi var.
Hayır, şu anda şöyle bir paranoya olduk da şimdi sen yetmiş iki saat yok orada otuz, otuz dört saat, orada yirmi dört saat.
Bu bir. Bu bir. Hayır bunu, bunu söyle.
Yani e, bir tane video var. Adam böyle banyodan çıkamıyor yani. Elini yıkamaktan çıkamıyor. Onu kapatıyor, tekrar yıkıyor.
Hemen söyleyeyim. Hemen söyleyeyim.
Onu yapıyor, kapıyı açıyor, bir daha yıkıyor.
Hemen söyleyeyim. Hemen söyleyeyim.
Evet.
Dünyada birçok firma, birçok sektördeki birçok firma birbirlerine koli gönderimlerini, yani e, ülkelerdeki e, ofislerinden birbirlerine koli, koli hareketlerini bile durdurmuş durumdalar. E, dolayısıyla burada sadece insandan insana geçişi değil, maalesef maddeden de insana geçişini, enfekte etme ihtimalini de göze alarak bu hesapları yapmışlar. Bu birinci e, Bulaşma yöntemi. Dedim, demin dediğim gibi konuşma havadan bulaşma e, nedeni. Gözden bile bulaşıyor. Bakın mesela bu çok ilginç. Gözden bile bulaşıyor.
Gözden daha çok bulaşıyor dediler. Eli, el, eli yıkamak onun için kritik yani.
Evet, gözden bile bulaşıyor. El, el zaten, el zaten belki atıyorum yüzdelemek belki yanlış olabilir ama e, elimizin gün içerisinde şöyle bir şey e, okumuştum bir yerde. Bir insan bir gün içerisinde ortalama yüz elli farklı noktaya eli, eli temas edermiş. yüz elli farklı noktaya.
yüz elli az ya.
Farkında, farkında olmadan.
Az. Az yüz elli. iki yüz elli kere telefonu açıyoruz ya. Böyle bir istatistik var.
Aynı yer ama. Aynı yer. Farklı diyorum. yüz elli farklı nokta. Telefonu açmak değil. Aynı tuşa basıyorsun yine. yüz elli taç değil. yüz elli farklı nokta. Bura, bura, duvar, bilmem ne.
Ha, telefonu sen bir sayıyorsun. iki yüz elli kere bakmaya.
Telefon bir. Yani unique, yani tek bak. O, o aynı yere basıyorsun.
Tamam, okey. Tamam.
Herhalde kaç defa telefona basıyorsun?
Tamam.
yüz elli farklı noktaya basıyorsun. Şimdi bu yüz elli her farklı noktaya elin temas ettikten sonra kim elini yıkıyor? Kim elini yıkıyor? Arabanın kapısını açıp kapatıp elini mi yıkıyorsun?
Tamam, ciddi ciddi anlamda bu şey. Ee, şuna gelirsek, evet, tamam, şu, şuna tamam.
Bu çok önemli. Bu çok önemli. Bence kaçırmaması gereken nokta.
Tamam, şuna gelirsek elleri yıkamak önemli. Ee, bunu zaten hatta ben şunu da anlatayım. Elleri yıkama konusu e, işte Doktor Öz, Oz bir programda anlattığında e, Turkish Twist diye anlattı.
Ama biz, ben onu yaptım hatırlamıyorum.
Yani,
Genelde böyle yaparız hani. Öyle mi?
yani şu şekilde anlattı. Hatta ben izleyince bir daha tekrar tekrar izliyorum. Şu şekilde anlattı. Şimdi oradan ben şuna bağladım. Ee, işte kültürümüzdeki el yıkama. Ta Amerika'da bunu Turkish Twist diye anlatıyor bu el yıkama modelini. Kolonyamız, e, hamamımız, e, beş vakit abdest almamız, e, temizlik imandandır sözümüz. Ülkemize geç gelmesi. Doğu biliyoruz veya bilmiyoruz vaka olarak hani bu anlamda daha az sayıda gitmemiz, daha büyükleri olmasın Allah korusun. Bu anlamda bir Türkiye'nin, Türk insanın ben şuna inanıyorum, evi temiz. Ya belki sokaklarımız şey olabilir, Avrupalılar o anlamda daha temiz gözükebilir sokakları ama Avrupalıların yapılan istatistiklerde işte tuvaletten çıkınca elini yıkar mısın sorusuna yüzde elli altı Hollandalılar yıkamam diyor. Şey yıkarım diyor yüzde elli altısı. Bosna Hersek birinci, Türkiye yüzde doksan dörtte ikinci veya üçüncü sırada. Ya böyle bir temiz kültür noktasındayız. Şimdi Varlığın bahsettiği hastalığın <clears throat> özellikleri en önemlisi çabuk yayılması. Ve buradaki en büyük darboğazda ben de bu anlamda mühendis olarak bakayım, kapasite olarak yani yatak kapasitesi, hastane kapasitesi, nefes, medikal cihazlar, nefes aparatlarına baktığımızda bunların bir kapasitesi var.
Medikal cihazlar.
Türkiye'de veya dünyada, İtalya'da, İtalya'da mesela bu kapasite aşıldığı için böyle sıkıntılar oldu. <clears throat> Ne oldu? İşte bin kapasite varken bir anda üç bin hasta yığılması durumu oldu. Şu anda bütün hem hükümet hem de dünyadaki birçok ülke şu anda bunun daha zamana yayılması sağlayacak şekilde ilerlemesi sağlıyor.
Bu, bu, bu yaşadığımız Bunlar bizim tespit, gö- gözlemledikleri, gözlemlediğimiz e, durumlar. Peki bizler nasıl aksiyonlar alıyoruz? Türkiye on bir Mart itibariyle aksiyonları almaya başladı. on bir Mart'ta da ilk vakamızı, ilk e, enfekte edilmiş e, vakanın olduğunu gördük. Ve akabinde şu an e, on dokuz Mart ve dün itibariyle, dün akşam saat yirmi üç itibariyle de yüz doksan bir tane vakanın, yüz doksan bir kişinin maalesef enfekte olduğunu ve tedavi altına alındığını, karantina altına alındığını öğrendik. Bugün de öğrendik ki, e, bu şu güne kadar e, öğrendik ki de e, üç tane e, maalesef e, koronavirüsten vefat eden e, insanımız var. Tabii biz e, herkes bir şekilde kendine göre bir aksiyonlar alıyor. E, tabii ki hijyen, tabii ki e, izolasyon burada, izole, kendimizi izole ediyoruz. E, ve evden çalışıyoruz. E, evden çalışma kültürü de çok çok yeni. Tabii biz bu sürede şunu gördük. En önemli şey şu. E, kültürel aktivitelerimizden ve bu toprakların tabularından artık yavaş yavaş uzaklaşıyor olduğumuzu, uzaklaşmamız gerektiğini, beraberinde dü- dünyada yeni bir düzenin kuruluyor olduğunu da gördük aslında ve bunları tecrübe ediyoruz. Biz önceki kuşak hiç böyle bir şey yaşamamış. Dolayısıyla ya telefonla görüşüyorsunuz mesela işte büyüklerinizle, altmış yaş üzeri insanlarla görüşüyorsunuz. Yani hayat sanki her şey aynen devam ediyormuş gibi bir hava var. O zaman diyorsunuz ki ya ben çok paranoyayım ya da gerçekten bu kadar abartıldığı gibi değil. Ama maalesef İtalya örneğine baktığımızda tablo hiç öyle de değil. Yanlış mıyım?
Şimdi şöyle bir ekleme yapacağım. Ee, bu korona yaşanan süreç hiç e, sonunu çok net bilemediğimiz bir süreç. Yani Çin'de durduruldu ama İtalya şu an hala da e, <clears throat> yani durmuş durumda ve bayağı sıkıntılı süreçler yaşıyor. İşte dün dört yüz civarında bir ölüm vakası yaşandı. E, korona peki bizim bundan sonraki hayatımızı nasıl etkileyecek diye baktığınızda şu anda etkilemesi şu. Birçok kişi artık evden çalışıyor. Ben evden çalışmayı önceden de yaşamış bir insan olarak hızlı şekilde adapte olabildim. Yani kafede, evde iş üretme anlamında hızlı adapte olabildim ama e, şu an görünen evdeki sıkıntılardan biri de şu. <laughs> Yani ben de yaşıyorum. İşte küçük bir prensesimiz var evde dört yaşında. Yani onun olduğu bir ortamda şimdi ben tek başımayım, hanım işe gidiyor bizde hala. Yarı yarıya bankada öyle bir sistem yaptılar. Ama anne baba ve çocuğun olduğu bir ortamda işi yapabilmek kolay değil. İşte bunu adapte olabilmek, bunu başarabilmek bir, iki, online işte dijital cihazlarla, dijital aletlerle, dijital ürünlerle e, işi uzaktan yapabilme kültürünü edinebilmek de şu anki yaşanan sancılardan biri ki ben bu sancının e, korona sonrası çok daha avantajlı bir noktaya getireceğine inanıyorum. Yani yani uzaktan uzaktan çalışmak uzak
Ama şöyle bir şey var. Mesela sen, sen adapte olabilirsin ama bak sen adapte olabilirsin ama çocuğu adapte edemezsin. Zaten olay o. Çocuğu adapte etme aslında.
ben çocuğu işe aldım zaten. Öyle videolar yayınladım. Çocuğu işe aldım. O da şaka. Babam aynen şöyle oldu evde. Babam, ben kapıyı kapatıp gidiyorum. Babam diyor ki babam işe gitti. Babam çalışma odasına gitti. Gittiğim yer o yatak odası. Yani gidebilecek başka bir yerim yok. Yani çocuk odası, salon, mutfak, yani nereye gideceğimiz anlamında bir sıkıntımız var. Çocuğu adapte edemezsin ama eğer adapte edebileceğin bir sistem olursa, yani şöyle bir şey olabilir.
Ee, bizim sitede mesela çocukları bir yere topladın. Yani illa ofise gitmene gerek yok. Evden sen çalışabilecek, yani bir oda daha fazla olsaydı, yani o açıdan hatta şey dedim, mimari kültür de değişecek. Yani iki artı bir artı bir mutfak artı bir çalışma odası eklenmek zorunda kalacak evlere, insanlar uzaktan çalışabilecek diye.
Ya şimdi
Hatta şirketlerde işte yüz elli kişi çalışıyor bizde, yirmisi evden çalışıyor full time diyebilecekler ki eğer bu kültürü adapte edebilirsek. Şu anda en büyük kaygılardan biri şu. Şirketler şöyle yani veya paylaşılan şeyler de şöyle. Karantinada evdeyiz. E şunları izleyebilirsiniz. Şu oyunları oynayabilirsiniz. Arkadaş tatilde değiliz. Kötü bir şey demiyorum.
e, kaldı ki bu evet yeni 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 kazandığımız bir yetimiz aslında.
Ben kötü bir şey diye anlatmadım.
Yeni bir yeni bir yeti ortaya koymaya çalışıyoruz. Bu düzene adapte olmaya çalışıyoruz.
Tamam.
Üç gündür de böyle. Ee, sürekli telefon görüşmeleri, sürekli e, iş dinamikleri vesaire normal ofis ortamında gibi çalışıyoruz. Ee, ama dediğin gibi işte senin prensesin var, bizde de e, oğlan var. Oğlan top oynayalım diyor. Top oynuyorsun. Yapacak bir şey yok yani. O, o, o onar dakikalık aralar ver, ver, ver- vermeye çalışıyorsun. Mesela sen diyorsun ya mesela ofiste işte arkadaş hadi ya bir kahve içelim dediğinde kalkıp gidiyorsun mesela bir on dakika kendine böyle mola veriyorsun.
Yemek arası bir buçuk saat.
E, yemek, ben yemek yapmadım.
Sen bugün yemek arası yaptın mı?
Ben üç gündür yemek arası yapmıyorum. Üç gündür yemek arası yapmıyorum.
Yani yapsan bir buçuk saat yapmayacaksın ya. Yapamazsın.
Ya ben öyle bir öyle bir lüksüm yok. Evde öyle bir lüksüm yok yani.
Evet.
Gerçekten daha fazla efor sarf ediyorsun evde çalışırken. Çünkü yetişmen gereken şeylerin de var. Yani anlatabildim mi?
Yani buna alıştıktan sonra, bunu yaşadıktan sonra korona sonrası dönemi şu anda konuşursak.
Do- Benim korkum ne biliyor musun? Bak bir dakika. Bu bunu ben bunları istediğin gibi kesebilirsin.
Evet.
Hiç önemli değil.
Tamam.
Asıl soru şu. Bize ne zaman şu lafı diyecekler? Evet artık salgın yok. Herkes sokağa gönül rahatla çıkabilir. Ben bu sorunun cevabı ne zaman olduğunu çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum.
İşte zaten baş...
Çok merak ediyorum. Bir dakika. Şunu söyleyeceğim. Mart ayın, Mart ayın sonunda
Evet.
bir şeyler ortaya çıkacak gibi geliyor bana. Ondan sonra belki önümüzde bir iki ayımız daha var. Nisan, Mayıs. Ve bir şey sana sorayım. Sıcaklığı bu virüs yayılımı azalıyor mu?
Yayılım azalıyor. Yayılım azalıyor. Niye azalıyor biliyor musun?
Neden azalıyor?
Çünkü sıcakta, şimdi şu soğuk bir ortam, soğuk bir ortamda ne oluyor? İnsanlar daha fazla bir araya geliyor. Aynı ortama daha fazla bulunuyor. E, pencere açmıyorsun. Kapalı kapılar ardındasın, şeydesin. E, sıcak olunca ne olacak? Sıcak olunca camları açacaksın. E, toplu taşımada gitmeyeceksin. Belki sokaklarda yürüyeceksin. Yani hastalık zaten var olacak. Hep var olacak. Ama yayılımı azalacak. Yani ivmesi azalacak diyebilirim. Yayılım olacak.
Peki bir şey soracağım.
Evet.
Dünya böyle dönüyor.
Tamam.
Kuzey yarımküre, kuzey yarımküre yavaş yavaş güneşe doğru kırılıyor.
Tamam.
Dönüyor. Güney yarımküre kışa geçiyor.
Evet.
Bu virüs hızlı yayılıyor ve insandan insana farklı şekilde etkiliyor.
Evet. Tamam.
Yani ee, çoğalıyor. Sonuçta kuzey yarımküre güneşe göre sıcaklığı azalıyor dediğin için söylüyorum. Sadece ben şu an e, fikir uçuşması yapıyorum.
Zaten şu anda güney,
Güney'e gelecek. Güney kışın. Güneyde enfekte etme sayısı fazla. Ya şu an Avustralya yaz yaşıyor ve Avustralya'da ölümler var.
Malezya'da da öyle.
Evet.
Malezya'da sıcak. Şu anda Malezya'da olağanüstü hal ilan edildi.
Avustralya'da. Evet.
Bizim arkadaşımız orada.
Filipinler.
Onlara da selamlarımızı iletelim. Ee, onlar mesela şu anda işte şeyde e, bir süpermarket paylaşmış. Orada millet sırada bekliyor.
Filipinler.
Filipinler. Orada da mı benzer şekilde?
Evet.
Ha.
Var. Var yani. Sonuç itibariyle ben bunun böyle sıcaktı. Bu, bu biz gerçekten farklı bir döneme girdik.
Tamam ama şöyle şöyle bir e, rakam veriyorlar. yüzde seksenine enfekte olacak. yüzde seksen enfekte olduktan sonra sen sağlıkçısın. yüzde seksen enfekte olduktan sonra zaten bu virüsün yayılması şu andaki Wuhan'daki durumu. Yani bugün koronavirüs vakasına rastlanmamış. Çünkü bir yayılım gerçekleşti. Doygunluğa ulaştı. Artık onu sağlıkçı teknik olarak bilmiyorum.
Ben, ben o rakamlara da inanmıyorum. Niye inanmıyorum biliyor musun?
Niye?
Teknik olarak mümkün falan değil. Bir e, enfekte olan bir insan tedavi olduktan sonra tekrar enfekte olabilir. Tekrar enfekte olabilir. Çünkü çünkü çünkü, çünkü evet.
Zaten e, tamam risklerden biri de o. Bir daha enfekte olabilmesi. E
Evet. Sonuçta şu. Yani ben, Çin'deki rakamların ben doğru olduğuna inanmıyorum. İnanmıyorum.
nasıl olacak peki?
İnanmıyorum.
Yani şu an İtalya'da peki nasıl?
Ha?
İtalya'da nasıl?
İtalya'da şu an karantina altında bütün herkes evinde olduğu için.
Bu arada bugün itibariyle İtalya'daki ölüm sayısı Çin, Çin'i geçti.
Çin'i geçti. Evet. Korkunç bir rakam.
Yani e,
Ben artık Çin'e bakmıyorum bu arada. Ben artık Avrupa'ya bakıyorum. Çünkü olay Çin'den bitti artık.
ve hatta benim duyduğum
Çin'le olan temas artık uzak. Yani globalleşen dünya diyorlar ya yani.
evet,
Artık globalleşmiyor. Artık bak dünyanın gidişatı şu. Artık herkes kendi kabuğuna doğru kay- çekiliyor. Herkes yani sınırlarını kapatıyor. Hani globalleşiyoruz, globalleşiyoruz. Dünya artık bir tuşla parmağımız ucunda falan diyor ya.
evet.
Artık öyle bir şey yok abi. Artık tam aksi bir e, yani direksiyon tam aksine kırılmış durumda. Yani artık izolasyon var. Her yerden uzak, dokunmasın, bilmem ne yapmasın. Bu iki kardeş arasında başladı. Yani kelebek etkisi. İki kardeş arasında başladı. Dünya, ülkelerin her birine sirayet etmiş durumda. İtalya kapılarını kapattı. Fransa kapattı. Hollanda kapattı. İngiltere zaten kapattı.
Tamam da yani bu şu değil ama kapattı ama bu kapalı kalacak anlamda değil.
Evet.
Bir olağanüstü durumdan dolayı kapat, kapattı.
Tamam. Tamam.
Ve şu anda evlerinde oturan diyelim çalışan kitle başka şekilde birbirlerine bağlı.
Bir şey soracağım. Açıldıkta şimdi bak soru şu. Açıldı. Ne zaman, kim, nasıl söyleyecek bunu? Bu şu üç soruya cevap ver. Bir de dördüncü dördüncü müsaade et şunu sorayım.
Hayır sen o zaman şunu diyorum. Ben, ben sana sen gidişatı bana yakın bir dahaki hafta görebiliyor musun?
Dördüncüyü sorayım. Hiçbir göremiyorum. Ben önümü göremiyorum. Ben bir saat sonrayı göremiyorum. Neden? Bu üç tane soruya cevap e, bulamıyorum. Bir ikincisi de şu. Açıldı. Hadi bunları evet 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 dendi. Sen ilk seyahatini yurt dışına yapar mısın hemen? Yapar mısın İtalya?
Hayır, hayır zaten şöyle bu sene bitti. Bu sene bak şöyle diyeyim.
İzolasyon başladı artık.
Bu iş Mayıs'ta bitti diyelim. Haziran yaza girdik. Öyle uçaklara binin bilmem ne olay olmayacak.
Hayır tabii ki.
Millet bir kere orada duracak.
Olmayacak. Evet.
Zaten yurt dışı ya bütün dünya hareketsiz bir hale gelecek.
Evet. Evet. Evet.
Eylül ayına birçok etkinlikler mesela etkinlik sektörü nerede? Bitti. Ee, ve etkinlik evet online'a dönüyor şu anda etkinlik sektörü.
Fuarlar. Evet. Evet.
Oradan bir şey çıkar, çıkartılmaya çalışılıyor.
Evet.
Atıyorum Eylül'de ertelenenler olduğu zaman yine oralarda da sıkıntı yaşanacak. Bu sene aslında iki bin yirmi değil, bir buçuk sene etkileyen, ekonomistler öyle diyor, bir buçuk sene etkileyen bir resesyona girme durumu var. Ürün üretimi, insanların e, ekonomik sıkıntısı. beş milyon kişi Çin'de işsiz kaldı. Şu anda bence insanların göremediği, ben evde oturuyorum, Çalışıyorum falan.
Hayır.
Ben sana şöyle söyleyeyim.
Çok büyük bir tehlike.
İki hafta, üç hafta dayanık, dayandı dayanacak. Kötü bir senaryo kurmak istemiyorum ama sıkıntılı bir süreç. Üç hafta sonra belki şirketler, şu anda dünyada öyle oldu. E, ücretsiz izne ayırmak zorunda kalacak yine çalışanlar.
Özellikle hizmet sektörü. Özellikle hizmet sektörü.
Hizmet sektörü. Adam veremeyecek ya, ne yapacak?
Evet. Özellikle hizmet sektörü.
E, bunu engelleyecek hükümetin, devletin, e, ülkelerin e, idarecilerin bunu önleyecek paketler sunması gerekecek.
Sunuyor. Sağ olsun ülkemiz de sundu.
Sunuyor.
Bak ülkemiz de sundu.
Sunuyor, tamam. E, hani ama e, onlar da öngöremiyor. Yani kimse öngöremiyor şu anda ne olacağını. Yani Çin'de bitti diyelim. Hani ama İtalya'da ne kadar devam edecek? Sıcak oldu dedin, daha devam edecek. Daha fazla ölümler olacak. Şu anda ciddi anlamda e, bir korku durumu var. Bilinç, bil, panik, panik de, yani panik de var.
Panik.
Başta şimdi hissetmedik belki. Eve İtalyanlar gibi kapandığımızda iki hafta, üç hafta yani boşanmalar artmış. Yani ben evdeki prenses, hanım falan <laughs> biz onunla beraber durursak o olay çalışamayacak hale gelme durum var.
Boşanma da aynen Çin'de de. Evet. Evet. Evet.
Kitlenebilir. E dışarı çıkamıyorsun, kafeye gidemiyorsun. E, bahçede mi çalışacaksın? Çimde mi çalışacaksın? Çıkabiliyorsun mu bilmiyorum. Çimde mi de bir şey.
Ay stok. Stok. Özellikle stok.
Stok, yani stokları yine bir şekilde şey yapıyor.
Sağ olsunlar tu- tu- tuvalet kağıdı konusunda bayağı stoğumuz var yani. Yani, yani. Zaten bir tuvalet kağıdıyla maske arasındaki ben o iletişimi çok anlamadım ya. Bir tuvalet kağıdı, stoğ, e, tuvalet kağıdına bir sarıldık. Bir de maskeye sarıldık yani.
Ya temizlik.
Ya maske artık dün itibariyle maske satışı artık reçeteyle biliyorsun değil mi eczanelerde?
Evet.
Bu da mesela bence doğru bir karar.
Peki maske?
Doğru bir karar.
Evet.
Yani bak Danimarka'da şöyle bir şey, Norveç'te şöyle bir şey yapmışlar.
Fiyatları peki aynı şekilde kalacak mı?
Bu çok hoşuma gitti. Adamın elinde dezenfektanlar var. Adam bir tane alırsan diyor e, beş buçuk lira diyor. Özür dilerim ya, Danimarka'da ya bu. E, otuz dört kron diyor işte yani beş buçuk lira diyor. Ya unuttum. Neyse bir tane alırsan beş buçuk euro diyor. Öyle söyleyeyim.
Tamam.
Bir tane alırsan beş buçuk diyor. İki tane alırsan diyor yüz otuz beş euro diyor. Bak ne kadar mantıklı.
<laughs> Matematiğin şeyi diyorsun.
Ne kadar mantıklı ya.
Peki e, programı bitirmeden önce ben şu şeyi de hatırlatmak istiyorum. Özellikle sevdiğim şeyler. Bazı komik şeyler de yaşanıyor bu süreçte. Güzel güzel böyle WhatsApp mesajları, fotoğraflar, videolar. Yanlış yanlış şeyler de geliyor. Onları dinlemeyin. Özellikle şu ses dosyaları gönderen arkadaşları buradan kınamak istiyorum. Arkadaş nedir ya? Bir de format oluşturmuşlar. Artık aynı yerden mi çıkıyor bilmiyorum da bir formatı var. Adam diyor ki arkadaşlar, bir nefes alıyor böyle bir ciddi bir şeye başlayacakmış gibi. Sonra diyor ki e, çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bir de böyle hani dosya bir açıyorsun on beş dakika <laughs> o kadar gelmiyor.
Seni kilitliyor böyle, bekliyorsun zaten.
üç dakika dinletecek seni. Arkadaşlar ciddiyeti gösteriyor. Sonra çok önemli bir şey söyleyeceğim. Dikkatli dinleyin diyor. Ondan sonra kendi söylemiyor. Bir referans olarak veriyor. Yani diyor ki arkadaşımın amcasının oğlunun çok yakın bir arkadaşı. Tamam.
Bir yerden almış referans. O da duymamış. Ama çok yakın yakın arkadaşından almış. Sonra devamı şöyle geliyor. Özellikle bu benzer hastaneler var. Birkaç tane hastane. Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi. De olmuş. Arkadaşlar böyle böyle. İşte Pendik neydi? Orada Pendik'te mi eğitim araştırma?
Hayır, Ümraniye Eğitim Araştırma Hastanesi'nde.
<laughs> Ümraniye Eğitim Araştırma.
Hayır bir de şöyle diyor bak, arkadaşlar başlıyor, ıh, nefesini alıyor falan. Ee, bir işte bu da bilmem nesi bilmem nesinin oğlu işte hemşire. Ee, ama sakın söyleme dediler.
Evet, çok ciddi.
Söyle söyleme dediler. Evet.
Aman arkadaşlar aramızda kalsın dendiği anda zaten burada burada da değişik bir Türk kültüründe yansıması var. Hani temizlik gibi. Hani dedik ya az önce kolonya, taharet musluğu, işte Turkish twist. Burada da hakikaten bence Türk insanının bir böyle şeyini, oradaki ses dosyasındaki matematiğini çözmüşler. Buradan saldırıyor. Hatta Zaytung'da şey haberi vardı. Ee, Sağlık Bakanı e, WhatsApp gruplarına ses dosyası olarak <laughs> şey yapacak, dalacak.
<laughs> Hayır şey garip bir de şey garip bir de böyle e, tamam hadi bu seslere hadi alıştık, adam artık o kadar bunalmış ki <laughs> işte arkadaşlar Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi'nden bunu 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 yarın da çok güzel bir kebapçı açılmış.
İncikçi var diyor, pideci var diyor, oraya gidelim.
<laughs> Hiç, e, oraya gidin diyor falan.
Ee, bu, yani bu arada gerçekten hani tamam olaylar yaşanıyor ama bu bunlar da böyle neşe katan olaylar.
E, çok acayip. Evet.
Yani bir orantısız e, zeka kullanım zeka kullanımı var.
Bu zeka ya, zeka bu. Bu bu zeka yani.
Bilmiyorum başka ülkelerde oldu mu ama böyle başka neler var senin gördüğün?
Evet, evet. Evet. Ya şey var mesela e, yolda e, işte bu steril kıyafeti giymiş adamların görselleri var. İki yıl öncesine ait fotoğraflar var filan. Yani ya tamam belki de, yani şöyle e, öyle bir dünyada öyle bir düz, dur- e, haleti ruhiyedeyiz ki yani e, bir bir mesaj zaten şöyle oluyor. Ha bir de şu var bak. WhatsApp'a mesaj geliyor. Bir bakıyorsun bir fotoğraf ama üzerine iletildi yazıyor. Yani bir yerden alınmış o belli. Tamam mı? Ondan sonra diyor ki mesela şu var. E, kuzenimin de üyesi olduğu ve doktorların da üye, üyesi olduğu WhatsApp grubundan bir mesajı size iletiyorum diyor. Şimdi okuyorsun. Tamam mı?
Hayır, o da iletinin iletisinin iletisi.
E, tabii tabii belki beş yüzüncü.
Çok yakın bir arkadaşın amcasının oğlunun iletisi.
Belki beş yüzüncü yani belki o arkadaşımın da değil. Yani ona da bir yerlerden geldi. Yani biz bir on beşinci üyesi noktası biz.
Bu arada bir şöyle oluyor mu sana? Bir grup, mesela on tane grup var. on tane gruba yani şöyle diyeyim. beş dakika içinde aynı şey geliyor.
Aynı. Aynı şeyler geliyor.
Muazzam bir iletişim gücü var ve yani tamam çok önemli ama bazı noktada tehlikeli yani.
Aynen. Evet. Evet. Tabii ki.
Ses dosyaları özellikle tehlikeli. Bir de esprili erkeklerin olduğu WhatsApp <laughs> gruplarında bazı komik komik şeyler oluyor. Onlara dikkat edelim. Arkadaşları buradan uyarıyorum. Yani işte yok koronavirüsü için tıklayın <laughs> falan filan başka şeyler çıkıyor. Çok tehlikeli. Ee, ama yani genel olarak böyle enteresan vakaların, enteresan haberlerin, komik, o anlamda komikliği olan haberlerin de yayıldığı bir noktaya geldik.
Şöyle olacak ama şöyle olacak. Yani inşallah bu e, süreci en az kayıpla atlatırız. E, ama e, kayıp bu süreci atlattıktan sonra o kadar fazla iyi anlamda o kadar fazla malzeme var ki. Yani e, müthiş bir donanımımız var, müthiş bir zekamız var, Türk zekası var. Bunlar ileride mutlaka e, paylaşılacak, güzel şekilde paylaşılacak.
Hak ettiğimiz değeri bulamıyoruz dünyada diyorsun.
E, bulamıyoruz ama e, inşallah, aynen inşallah.
Hem temizliğimizde hem şeyimizde. Temizliğimiz görüldü ama.
Evet, temiz görüldü.
Temizliğimiz görüldü.
Ama inşallah bunu en kısa sürede yaşarız.
Temizliğimiz konusunda şuna, taharet musluğunu az önce çok detaylı bahsetmedik. Taharet musluğu yani e, tuvalet kağıdı falan da temizlik ama bizde taharet musluğu olduğu için şeye gerek yok. Hatta Amerikalılar şu anda taharet musluğu tuvaletlere saldırmışlar. Yani korona sonrası e, e, dijital dünya ile ilgili ev yaşantısı değişecek. Türk ürünlerine bakış açısı değişecek. E, iş yaşamı değişecek, mimari değişecek. E, dünyaya bakış açımız değişecek.
Yani şey olur ya mesela duş, duş, e, Türk hamamı, duş, Türk hamamı. Tuvaletlerde de böyle e, bay bayan, Türk bay bayan gibi böyle bir şey olabilir yani. Türk bay bayan diye.
Yani Türk hamamı falan hani hakikaten bizim suyla münasebetimiz iyi. Peki
Ama şunu var, ben özetle şunu söyleyeceğim. Hani e, şu, şu, şu süreçte bir şey daha görmüş olduk. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. İlimden asla uzaklaşmayalım. İlim ve bilim. Bize doğru yolu her zaman ilim ve bilim gösterecektir. Biz elimizden geleni yapalım, koruyalım, korunalım, evde kalalım. Bununla beraberinde de tevekkül edelim.
tevekkül ederim. Zaten felsefemizde temizlik imandan gelir diyorum. Koronavirüsle ilgili şu dönemde yaşadıklarımızı, bugün itibariyle on dokuz Mart itibariyle yaşadıklarımızı kısaca arşive dökelim istedik. Bundan sonra yayınlarımız devam edecek bununla ilgili. Çünkü nasıl bir dönem bizi bekliyor çok hakim değiliz. Zaten bu belirsizlik bizi biraz strese sokuyor. Biraz da minik panikletiyor. Ama bunun da üstesinden hem e, Sezgin kardeşler hem Türkiye hem dünya olarak üstesinden geleceğiz.
İnşallah.
E, ben Ömürden Sezgin.
Ben Varlık Sezgin.
Günleriniz hep neşeli,
Koronasız, mutlu, huzurlu geçsin.
sağlıklı. Görüşmek üzere.
Bay bay. Varlık tam bu deme deme deme.
Tamam, tamam onu diyorum bak.
Tamam ben ben deme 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 vallahi deme. <laughs>
Uzun.
Öbürü de çok uzattın. Çok uzattın.
Bak ben bunları nasıl geliştireceğim sonra?
E, yapar yaparsın öbürü de yapar.
Nasıl birleştireceğim Varlık? Nasıl yapacağım?
Öbürü de çok uzattın bak.
Sen de uzatıyorsun. Var farkındaysan sen de uzatıyorsun.
Bu üç cümle ya. Üç cümle, üç cümle, üç cümle.
Üç cümle, hadi üç cümle konuş.
Üç cümle.
Tamam üç cümle, üç cümle konuş.
<laughs> Allah Allah ya.
Bek dinleyeceğim ben seni. Üç cümle konuş.
Tamam, ne- nerede kaldık?
Evden çalışma. Hadi çalışıyorsun, anlat bakalım. Senin zorluğun ne? Hayatında hiç evden çalışmamış. Bütün gün ofise gitmiş. Tamam mı? Hayatı boyunca herhalde.
<laughs>